Bence insanları kader ayırmaz. Bence insanları insanlar ayırır.
Anlarsın yalnız kaldın mı bu dünyada? Yoruldum yalnız sevmekten, yalan dünya.
I wish I could say I'm making a difference, but I don't know.
Adamın kalbinde sadece tek bir kişi için yer var. Bu kadın için. Adam bu kadından başka hiçbir şey düşünemiyor günlerdir.
Biraz saplantılı bir şeye benziyor.
Öyle.
Tam benlik birisi var, bir tutam yaz gülüşü var, kocaman egosuyla olmazsa.
Sen beni nasıl görüyordun o zaman? Doğruyu söyle.
O zaman sen rüya gibi bir şeydin o zaman.
Ben gencim ama ihtiyarım, sen de bu öykü noktalarım. Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Bence insanları kader ayırmaz. Bence insanları insanlar ayırır.
Anlarsın yalnız kaldın mı bu dünyada?
Yoruldum yalnız sevmekten yalan dünya.
Bazen diyorum ki ne olacak? Söyle gitsin. Sonra diyorum ki söyleyince ne olacak? Sus bitsin. Hoşça kal.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın.
Hepsi sen.
Gitme, burada kal, gitme.
Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorum.
Simon Banza. Bekledi. Banza hala bekliyor.
He's so psycho. One day I woke up on the street. Sun was so hot, weather was sweet. I tried to sell my shit.
My friend, my responsibility, okay? Was my responsibility, the goal was my responsibility, everything is my responsibility. You understand? Finish.